Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizler için Türkiye'de kullanılan ve üretimi bitmiş arabaları derledik. Bilindiği üzere otomobil üreticileri belli modelleri piyasaya sürmekte ve bu modeller tutulduğu takdirde yeni serileri, yeni tasarımları gelmekte. Bugün sizler için üretimi devam etmeyen modelleri listeledik. Listemizin birinci sırasında Renault Fluence var. Renault Fluence, Renault'un Bursa fabrikalarında üretilmiştir. 2013 tarihinde makyajlanmış ve İstanbul Otomobil Fuarı'nda tanıtılmıştır. 2016 yılında Renault Megane Sedan'ın üretilmeye başlanması üzerine üretimi sonlanmıştır. Renault Fluence ZE modeli ise Fluence'in elektrikli modelidir. Listemizin ikinci sırasında Türkiye'de bir dönem yoğun şekilde kullanılan Fiat'ın 131 modeli ya da bildiğimiz ismiyle Murat 131 var. Murat 131 Fiat tarafından 1974 ve 1984 yılları arasında üretildi. İlk defa Kasım 1974 Turin Motor Show'da sergilenmiştir. Fiat'ın bu modeli Türkiye pazarında Murat 131, İspanya'da Seat 131, Amerika'da Fiat Bravo olarak bilinmektedir. Fiat 131 kendisinin yerine gelen Fiat Ritmo'nun sedan sürümü Fiat Regata'nın yanı sıra Şahin, Doğan ve Kartal modellerinde öncüsüdür. Aynı zamanda üretimi Türkiye'de 1987 yılı sonuna kadar devam etmiştir. Bu aracın Türkiye'de bulunmayan Fiat'ın resmi modifiye şirketi Abarth tarafından geliştirilen 2000 motorlu sürümü 1970'li yıllarda Türkiye Rally Şampiyonası'nda boy göstermiş ve pek çok başarı elde etmiştir. Türkiye'de ise 29 Aralık 1976 yılında üretimine başlanan Murat 131 serisi 1981'de 131 Şahin, 131 Kartal ve 1982'de 131 Doğan olarak sınıflandırılmaya başlanmıştır. 1985'te Murat 131 Kartal sadece Türkiye'ye özgü bir tasarımla değiştirilmiş ve aracın arka kısmı C sütunundan itibaren yükseltilip büyütülmüştür. Ana üretici Fiat'ın 1975 model yılı için tasarladığı ilk motorlar Türkiye'de hiçbir modifikasyona tabi tutulmadan 131 kasası sona erene kadar kullanılmıştır. Listemizin 3. sırasında Peugeot 405 var. Peugeot tarafından 1987-1997 yılları arasında üretildi. Orta sınıf otomobil modelidir. Araç 1988 yılında rekor oylarla Avrupa'da yılın otomobili seçilmiştir. Yaklaşık 2,5 milyon araç dünya çapında sedan ve station wagon olarak sağdan ve soldan direksiyonlu olarak satıldı. Peugeot 405 1995 yılında yerini Peugeot 406'ya bırakmış olup üretimi 1997 yılında durdurulmuştur. Listemizin 4. sırasında yine bir Peugeot aracı var. Bu seferki Peugeot 504. Peugeot'un 1968-1984 yılları arasında ürettiği büyük boy aile otomobiliydi. Lisanslı üretim 2006'ya kadar sürmüştür. Dönemin en lüks otomobilleri arasında yer almaktaydı. Listemizin 5. sırasına yerleştirdiğimiz model Ford Taunus.
Adını Almanya'daki Taunus Dağları'ndan alan model 1939 yılında ilk kez üretilmiş ve 1993'e kadar çeşitli tiplerde üretimi piyasaya sürülmüştür. 1986 yılında Türkiye'de Ford Otosan tarafından üretilmeye başlanmış ve en iyi yerli sloganı ile piyasaya sürülmüştür. Listemizde 6. sıraya geldiğimizde yine bir Ford aracına yer verdik. Bu seferki Ford Granada Consul. Ford Granada, Ford'un Avrupa ve Kuzey Amerika için çıkarttığı iki ayrı modele verilen model adı. Avrupa modeli 1972 yılında üretime geçilmiş, 1977 ve 1985 yıllarında makyaj geçirerek tüketicilerin beğenisine sunulmuştur. 1985-1994 yılları arasında Granada adı İngiltere'de üretilen modellere verilirken Kuzey Amerika ve Almanya'da Granada'nın devamı olan modellere Scorpio ve Sierra adı verilmiştir. Daha alt modeline Consul adı verildi. Güçlü motoru, geniş iç hacmi ve bagaj kapasitesiyle Türk kullanıcılar tarafından beğeniyle kullanılmıştır. Listemizin 7. sırasında Ford Escort var. Ford Escort, Ford'un 1968-2000 yılları arasında ürettiği kompakt araçtır. Rallilerde kullanılmıştır. 2000 yılına kadar üretilen Ford Escort'un yerini Ford Focus almıştır. 1993-2000 yılları arasında Ford Otosan fabrikasında üretilmiştir. Listemizin 8. sırasında Volkswagen Beetle var. Volkswagen Tip 1, Volkswagen'in 1938'den 2003'e kadar ürettiği ekonomik otomobil modelidir. 21,5 milyon adet ile dünyanın en çok satan modellerindendir. Üretildiği 1938 yılında fiyatı 990 RM eski Alman para birimi olup aracın ana hatlarının tasarımı Hitler'in isteği üzerine Ferdinand Porsche tarafından yapılmıştır. Listemizin 9. sırasına geldiğimizde yine bir Renault araç var. Bu seferki Renault Laguna. Renault Laguna büyük aileler için üretilen D segment bir otomobildir. Laguna'nın birinci nesli Mart 1994'te piyasaya sürülmüştür. Laguna'nın ikinci nesli ise 2001 başında, üçüncü nesli ise 25 Nisan 2007 tarihinde satışa sunulmuştur. Laguna, Renault'un Normandiya Sandouville'deki fabrikasında üretilmiştir. Laguna'nın üretimi 21 yıl sonunda 2015'te sonlandırılmış ve Laguna'nın yerini Renault Talisman almıştır. Listemizin sonuna geldiğimizde ise 10. sırada Renault Toros var. Türkiye'de yerli araç piyasasında Renault firmasına rakip firmaların ürettikleri araçlara Türkçe isimler konulmasının ardından Oyak Renault rekabet etmek adına ihtişam, dayanıklılık ve yüksek çekiş gücünün simgesi olarak Türkiye'deki Toros Dağları'nın adını bu yeni modele vermeyi uygun bulmuştur. Türkiye'ye Oyak İşbirliği ile 1971 yılında gelen ve 1980'de Fransa'da üretimi durdurulan Renault 12 modelinin geliştirilip o dönemin koşullarına göre modernleştirilmiş otomobil modeli 1989 yılında tasarlanmış ve aynı yılın ikinci yarısında da piyasaya sürülmüştür. 1989-1990 yılı içerisinde Türkiye'de çekilen reklam filminde de Toros Dağları zirvesine helikopterle 2 adet Renault Toros çıkarılmış.
Zirve. Toroslar.
Renault 12 Toros.
Ve o zaman şartlarına göre zor denilebilecek maliyetli bir reklam filmi çekilmiştir. Hala Türkiye'nin kırsal kesimlerinde yoğunlukla kullanılan bir araçtır. Bugün sizlerle Türkiye'de kullanılan ve üretim bitmiş arabaları listeledik. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.